Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle buzluk böreği yapacağız. Buzluk böreği için hemen bir yufkamı alıyorum. Şöyle seriyorum. Bir çay bardağı zeytinyağım var. Bir kaseye aldım. Şu şekilde yufkamı yağlıyorum. Evet arkadaşlar, yağladıktan sonra şu şekilde iki ucunu birleştiriyorum. Yarısını üstüne katladım yani. Şu şekilde. Önce ortadan ikiye bölüyorum bıçak yardımıyla. Sonrasında her bir parçamı da üçe bölüyorum. Şu şekilde. Beyaz peynir ve maydanozdan hazırladığım iç harcım var. Şu şekilde döküyorum içine. Yanlarını içe doğru katlayın arkadaşlar. Sonrasında şu şekilde böyle rulo yapıyoruz. Ve ilk böreğimiz hazır. Bütün yufkalarımızı bu şekilde hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, üç yufka kullandım ve yufkalarımı bu şekilde altı eşit parçaya bölerek sardım. Siz iki yufkadan da bu kadar elde edebilirsiniz. Bir tepsi dolabilir. altı değil de sekiz eşit parçaya bölersiniz o zaman. Ben üç yufka kullanmayı tercih ettim. Yarım şişe sodam var. Döküyorum bir kabıma. Biraz önce yarım çay bardağı sıvı yağ yetti yufkalarım için. Kalan yarım çay bardağı sıvı yağı da içine boşaltıyorum. Şu şekilde karıştırıyorum. Ve böreklerimi, sigara böreklerimi alıyorum. İçine boşalt batırıp şu şekilde yufkalarımı tepsiye diziyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde iyice yağlı sodamızın içine sigara böreklerimizi batırıyoruz. Çıkartıp diziyoruz. Eğer vaktiniz varsa sigara böreklerinizi üç dört saat buzdolabında bekletirseniz daha daha çıtır olmasını sağlarsınız. Ama bu şekilde benim vaktim yok. Şimdi çocuklar börek hazırladım gördükleri için onları bekletmemek için, ki bekleyemezler, bu şekilde yapacağım ama yine çok çıtır olacak. Yine bunu hazırlayıp buzdolabına da koyabilirsiniz, difrize. İhtiyacınız olduğunda çıkartabilirsiniz. O yüzden zaten adı buzluk böreği.
Evet, bu şekilde hepsini bitirmiş olduk. Yarım soda ve yarım çay bardağı zeytinyağı sosu için yeterli geldi. İçine de yarım çay bardağı sıvı yağ kullanmıştık. Şimdi üzerine yumurta sarısı süreceğiz. Evet arkadaşlar, bir yumurta sarım var. Şöyle bir çırpıyorum önce yavaşça. Ve bütün sigara böreklerimin üzerine yumurta sarımı süreceğim. Evet arkadaşlar, sigara böreklerimizin üzerine yumurta sarısını sürdük. Şöyle üzerine biraz çörek otu ve susam karıştırdım ben. Sevenler varsa benim gibi böyle dökebilirler. Hepsinin üzerine gezdireceğim. Evet arkadaşlar, fırın için sigara böreklerimiz hazır. Önceden ısıtılmış yüz doksan derece ısıda böreklerimizin üzeri kızarana kadar pişireceğiz. Arkadaşlar, sigara böreklerimiz pişerken ben de buzluğa atmak için hazırladığım sigara böreklerimi göstermek istedim. Sigara böreklerimi bir sıra dizdikten sonra arasına bir buzdolabı poşeti koydum birbirine yapışmasın diye. Üzerine de ikinci sırayı dizdim. İhtiyacım olduğunda buzdolabından, difrizden çıkartacağım. Ve yine sodalı yağlı sosumu batırıp fırına vereceğim. Bunu da bu şekilde göstermek istedim sizlere. Evet arkadaşlar, sigara böreklerimiz pişti. Şöyle bir tanesini size göstermek istiyorum. Evet, sesini duyuyorsunuz. Nasıl sesler çıkartıyor, çıtır çıtır. Evet, bu lezzetli tarifi mutlaka siz de deneyin arkadaşlar. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.